Şimdi arkadaşlar, şöyle bir şey daha göstereyim size. Şurada render body çok önemli arkadaşlar. Yani benim hesap makinem içerik olarak bu render body'ye denk gelecek. Geri kalan şöyle göstereyim bir daha size. Tümünü kaydet dedik. Ee, şuradan bir daha çalıştırayım. Şöyle tarif edeyim. Şu komple gördüğünüz hepsi e, template'imiz oluyor arkadaşlar. Yani ortak template oluyor tüm sayfalar için. Ee, bir içeri render body'ye göndereceğiz. Yani bizim hesap makinemiz render body kısmında gözükecek, gövdede gözükecek. Yani bildiğiniz H T M L'deki gövde body. Ama burada render body'den göndereceğiz arkadaşlar. C Sharp işlemlerimiz için de at işareti C Sharp işlemlerimizden bahsediyor. Body'de orada gözükecek görsel kısımlar, işte işlemler. Bunlardan bahsediyor arkadaşlar. Bir yandan anlayacağınız C Sharp, bir yandan H T M L ekrana gönderecek. Bir yandan işlemleri. Ondan başında at oluyor bunların. Yani hesap makinesini ben tıkladığım zaman e, ne yapacak? Benim bu sayfa komple yine gözükecek. Şöyle bak. Tıklıyorum ben arkadaşlar. Yine aynı sayfa gelecek ve içeride bir hesap makinesi işlemi olacak. İşte o gelen sayfanın kalan kısmı, yani bu sayfanın şu gördüğünüz kısmı bu e, layout H T M L'e denk geliyor. Yani ortak template'e denk geliyor. O içerik kısmı da e, o render body'de gösterilen kısma denk geliyor. <clears throat> İşte o hesap makinesi işte için benim gönderdiğim resimler, yazılar falan, o da render body'ye denk gelecek. Birazdan daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Şöyle home controller'a gelelim. Biz home controller sayfasına göndermiştik. Şöyle bir daha göstereyim. E, home controller sayfası e, ne yapacak arkadaşlar? Hesap makinesini gösterecek bize. Onun için home controller sayfasına gidecek. Tanımlayacağız bunları, gösterecek. Return view'den geriye dönüş sağlatmamız gerekecek. Yani gözükmesi için. Yoksa göremezsiniz, orada hata verir, böyle ulaşılamıyor der. Önce şu hata sayfasını göstermemiz gerekiyor arkadaşlar. Error view model. Şu error C S H T M L. Onu önce bir yansıtalım.
Onu da yansıtalım arkadaşlar. Şimdi geldik bizim hesap makinesini yansıtmaya. Hangi sayfaya gönderecektim? Şu Simadora diye seçtim hadi. Onu yansıtacaktım. Return View'den de gözükecek. Sayfayı artık Return View ile gönderecek ekrana. Böyle yapacağız arkadaşlar. Veri gönderme ve alma işlemlerini tanımlamamız gerekecek. Ekrandan veri alma işlemi get. Bir de post metodunu tanımlamam gerekiyor. Ekrandan veriyi get'le çekeceğiz. Post'la da ekrana tekrar yansıtacağız. Böyle yapacağız arkadaşlar. Şunu bir daha kopyalıyorum. Post diyeceğiz. Hangi işleç? Model. Şunlara bakacak arkadaşlar. Toplama, çıkarma, çarpma, bölmeye göre hangi işlemi yaptıysam ben o işleme göre bana sonuç gönderecek. If diyorum. Şimdi operatörü seçmem gerekecek. Hangi operatör? Model nokta Eğer toplama işlemi ise ne yapsın? Sonuç ekranına model nokta sonuç ekranına yazdırsın. Neyi yazdırsın arkadaşlar sonuç ekranına? Birinci sayı ile ikinci sayının toplamını. Birinci sayıyı N bire vermiştik. N bir değişkeninde tutuyorduk. Artı ikinci sayı nokta N iki diyorum. Noktalı virgül. Sonucu da neyle döndürecek? Tekrar modella döndürecek. Modulu yazıyorum. Model değişkenini. Sonucu da modula, modulla geriye döndürecek. Return view'den ekrana yansıtacak. Hepsi için yapıyorum arkadaşlar. Ctrl C, Ctrl V. Buna rest diyelim, park diyelim. Buna bölü diyelim. Ve çarpma işlemimiz vardı. Onu da yapalım. Şu an tamam arkadaşlar. Hata vermeyecek. Ekranda gözüküyor. Bir dahaki ders isterseniz çalışmasına bakalım.